Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde Yaman, Seher ve Fikret'i hiç istemediği bir şekilde görecek. Yaman daha fazla dayanamayacak ve acıdan bayılacak. Seher Yaman'ın hayatını kurtardığını düşünürken aslında onu kendi elleriyle öldürüyor diyenler videoyu beğensin lütfen. Seher bu şekilde yaparak Yaman'ı hayatta tuttuğunu düşünüyor ama asıl Seher Yaman'a en büyük zararı veren kişi oluyor. Bunun farkında dahi değil. Hatta dizinin ilerleyen bölümlerinde Yaman giderek daha da kötü olmaya başlayacak. Seher ise Yaman'a bu dönemde destek vermeyecek Canan'dan korktuğu için. Yaman ise giderek hırslanmaya başlayacak. Bir an önce sağlığına kavuşmak isteyecek. Hatta Seher'in de artık kendine ihanet ettiğini düşünecek. Seher ise bu suçlamalar karşısında kesinlikle Yaman'a bir açıklama yapma gereği dahi duymayacak. O hala Canan'ı düşünmeye devam edecek ve ondan korkacak. Fikret ise bence Seher ve Yaman'ın daha fazla ayrı kalmasına ve acı çekmesine dayanamayacak. Canan için yeni planlar düşünebilir. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.